Merhaba arkadaşlar, Rengarenk Lif ve Patiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle önümde görmüş olduğunuz renklerden güzel bir çiçek çalışması yapacağız. Siyah kullanacağız, lila, mor ve sarı kullanacağız. Tığım iki numara bir nokta yetmiş beş milim ve makasa ihtiyacımız var. Evet, şöyle çiçeği hemen ben size göstereceğim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için önemli. Evet, videolarımı sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz. Instagram'da da yine burayla sayfa adım aynı. Oradan da beni takip edip takım modellerime, tekli modellerime bakıp e, fikir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın menekşe çiçek yapımını bugün sizlerle paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Bakın şöyle çok tatlı, çok güzel, böyle kat kat e, bir model arkadaşlar. Evet, hemen yapımına geçelim. Herkese kolay gelsin. Siyah ipimi aldım. Çiçeğimizin yapımına geçiyoruz. Şimdi sekiz tane zincir çekelim. İlk zincirin içerisine batıyorum. Halka oluşturacağız. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına doladım. Halkanın içerisine iki de çıkardığımız trabzan yapacağız. bir ve iki. Tekrar başına doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Başına doladım. Üçüncü trabzan. Dördüncü trabzan. Zinciri saymıyoruz. Dört tane trabzan dolduruyoruz. Üç tane zincir çekiyorum. Hiç başa dolamıyorum. Bakın yuvanın içerisine direkt sabitliyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Şöyle biraz kaydıralım. Başına doladım. Yuvanın içerisine yine ikili trabzanlar. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir çekip hiç başa dolamadan yuvanın içerisine sabitliyorum. Tekrar üç trabz üç zincir başına doladık. Yuvanın içerisine bir, iki, üç ve dört. üç zincir çektim. Şöyle biraz kaydıralım şu tarafa doğru. üç zincir çektim. Yuvanın içerisine sabitledim. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç ve dört. üç zincirimi çektim. Yuvanın içerisine sabitliyorum. Bir tane daha yapacağız. Şöyle biraz sıkılayalım bu taraflara doğru. Tekrar üç zincir çekiyorum. Başına doladım. Yine dört tane trabzanımı buraya dolduruyorum.
bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın beş tane yuva oldu. Yani çiçek oldu. bir, iki, üç, dört ve beş tane. Hemen halkanın içerisine sabitliyorum. Bir zincir çekip ipimi burada koparıyorum. Şimdi sarı ipime geçeceğim. Bir zincir çekiyorum sarı ipime. Hemen şu ortadan, şu e, çiçek aralarından şöyle ortadan geçiyorum bakın. Çok gerdirmeden. Evet, şuraya geçtim. Bakın şu araya, trabzanın arasına geçtim. üç zincir çektim. Aynı yuvaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir ve iki. Tekrar başa doladım bir yan yuvaya. Bir yan boşluğa, trabzanın arasına batıyorum. Bir tane ikili trabzan, tekrar başına doladım. Tekrar aynı yuvaya. Bakın her yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar başına doladım. Biraz görünmüyor ama siyahlar şöyle arkadaşlar bakın. Şu trabzan aralarına batıyoruz. Tekrar başa doladık. Aynı yuvaya bir tane daha. Başına doladım. Bakın bir tane daha var zannedersem. Başına doladım. Aynı yuvaya tekrar yapıyorum. Bakın bu şekilde. Evet bakın dört tane yaptık. İkili trabzan iki, dört, altı, sekiz tane trabzan görünüyor şu anda. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Aynı buradaki gibi halkanın içerisine geçiyorum. Böyle yanaştırıp burayı kapatıyorum. Evet. üç tane zincir çektim yine. Buraya batıyorum. Bakın ilk yuvaya batıyorum. üç zincir. Aynı yuvaya bir tane trabzan. Başına doladım. Yan boşluğa geçtim. Aynı yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yan yuvaya geçiyorum. Bir tane yaptım. Bir tane daha. İki de çıkardığım trabzan. Tekrar başa doladım. Yine yan boşluğa geçiyorum. Evet bakın iki, dört, altı, sekiz tane trabzan görünümümüz var. üç tane zincirimizi çekiyoruz. Halkanın içerisine bu şekilde alıyorum ve kapatıyorum. Şöyle geçelim buraya da. Buraya geçtikten sonra üç zincirimi çektim. Tekrar aynı yere, aynı noktaya trabzan yapıyorum. Yan boşluğa geçtim. Bu zincirle ikisi iki trabzan olarak sayıyoruz. Tekrar başa doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Yan boşluğa geçtim. bir, iki. Diğer yan boşluğa geçtim. bir ve iki. üç tane zincirimi çektim. Halkanın içerisine bu şekilde iniş yapıyorum.
Bir zincir şu yuvaya ilk noktaya tekrar geçtim bakın. üç zincir çektim. Tekrar buraya ikili trabzan yaptım. Yan boşluğa geçtim. bir ve iki. Aynı boşluğa. Tekrar yan boşluğa geçtim. bir, iki. Yan boşluğa geçtik. Bakın iki, dört, altı ve sekiz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Halkanın içerisine gidiyorum bakın. Burayı iyice sıkılayıp kapatıyorum. Bir zincir. Yine bakın şu ara noktaya geçişimi yaptım. bir, iki, üç zincir. Burayı da aynı bunlar gibi dolduralım bu son yaprağımızı. Evet bakın şu üç zinciri çektim. Tekrar bu yuvanın içerisine bu şekilde sıkılayıp sabitliyorum. Bir zincir çektim. İpimizi burada koparıyoruz. Bakın bu şekilde yine kıvrım kıvrım bir çiçeğimiz oldu. Şimdi lila ipimi alıyorum. Bir zincir çekeceğim. Şimdi tekrar herhangi bir yerden yine şu halkanın içerisinden bu şekilde başlıyorum. Buraya sabitliyorum. Bakın şu noktaya başladım. Evet şöyle buraya sabitledim. İki zincirimi çektim. Buraya başlıyorum ikili trabzan yapmaya. Bir tane yaptım buraya bakın. Zinciri çektikten sonra ikili trabzan. Tekrar boşa doladım. Bakın buraya geldim. bir, iki. Yuvalara ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar başına doladım. Yan yuvaya geçtik. bir, iki. Uzun uzun yapalım biraz. Yan yuvaya bir, iki. Bakın şu şekilde her boşluğa iki tane batıyoruz. bir, tekrar aynı yuvaya iki. Tekrar aynı yuvaya iki tane dolduruyorum. Başına doladım. Bakın şuraya da yapıyoruz. bir ve iki. iki zincir çekiyorum. Yine orta noktaya geçiyorum. Buraya şöyle iyice sıkılayıp ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çekelim. Evet. Şimdi yine tekrar şuraya geçtim. İki tane zincir çektim. Tekrar bu noktaya bir tane trabzan yaptım. Başa doladım. Yuvaların içine geçiyorum. İki tane doldurdum. Yan yuvaya da iki tane dolduruyorum.
Evet, bu şekilde her yuvaya ikili trabzan yapıyoruz. İki tane. Bu şekilde. Başına doladım, yine yan yuvaya geçtim. Bakın bu noktaya da yapıyorum. İki tane de buraya doldurduktan sonra iki zincirle yine aşağı noktaya ipimi sabitliyorum. Burayı böyle biraz sıkıyorum, kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi tekrar buraya geçiyorum. Bakın. Şu alt noktadan geçişimi yapıyorum. iki ya da üç zincir çekiyoruz. Tekrar bu noktaya bir tane trabzan yapıyorum. Zincirle ikisini ikili trabzan diye sayıyoruz. Tekrar başa doladık. Yan boşluğa geçtik. İkili tane trabzan. Çiçeğimizin tepesini bu şekilde dolduralım. Her yuvaya iki tane. Yana geçtim. Oraya da yine iki tane yapıyorum. Ora bitince iki zincirimi çekiyorum. Bakın bu şekilde yine kıvrım kıvrım olacak. Orta noktaya sabitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrar bakın. Şu alttan başlıyoruz. bir, iki, üç zincir. Başa doladık. Yine bu noktaya bir tane ikili trabzan. Daha sonra yana geçiyoruz. Evet, evet. Diğer iki tane fıstığımızın da tepesi, e, çiçeklerimizin tepesini yapalım. Evet, bitirdim. Bakın iki zincirimi çektim. Tekrar orta noktadan aldım ipimi. Buraya sabitliyorum. İki zincirle kopardım. Şimdi koyu moru alıyorum yine. Üzerine kenarını gideceğiz. Bir zincirimi çektim. Yine orta noktadan başlayacağız. Şu, herhangi bir yerden başlayalım. Ortadan yine şöyle ipimi sabitledim. Tekrar yapayım. Şu şekilde.
İpimi sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen şuradan bakın başlıyorum yapmaya. Aralara, trabzanların tepelerine batarak gidiyoruz bakın. Her trabzan tepesine aynı lifte nasıl yaptıysak az önce gevşek gevşek, çok sıkmayın. Bu şekilde her boşluğu dolduruyoruz trabzan tepesinde. Sık iğne yapıyoruz bu şekilde. Evet. Bakın buraya kadar geldim. Şu kenara da yapalım. Daha sonra iki zincirle yine aşağı inelim. Bir zincirle sabitledim burayı. Yine bakın yuvaya şu şekilde çıktım. Trabzanların arasına bu şekilde devam edeceğim. iki ya da üç de çekebiliriz burada arkadaşlar. üç tane zinciri çekip bu orta noktaya tam şu şöyle mor en önde duracak şekilde iplerimizi hep ortadan geçirdiğimiz için hepsi görünüyor. Bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bakın buraya geçiyorum. Evet. Hep çiçeklerimiz bu şekilde olacak bakın. Üzerlerini diğerlerini de aynı şekilde tamamlayalım. Evet, en sonuncuyu da doldurdum. Bakın iki zincirimi çektim. Bu aşağıdan almayalım arkadaşlar en son. Çünkü burası iki kere aldık. Başında da kalın mor görünecek şurada görüntü olarak. Şöyle şuraya ben şu orta noktaya iyice sıkıp sabitledim. İki zincirle ipimi kopardım. Şöyle ipimizi geriye alalım. Onları daha sonra koparırız. Evet. Şöyle şimdi düzelteceğiz. Birbirinin üstüne geliyor bu şekilde bakın. Bu şekilde menekşemiz oldu arkadaşlar. Bakın renk uyumu çok güzel oldu gerçekten. Renk. Evet bakın çiçeğimiz bu şekilde bitti. Gerçekten çok tatlı oldu menekşe çiçeğimiz. İstediğiniz süslemelerde kullanabilirsiniz. Lif süslemesi, patik süslemesi, battaniye süslemesi, istediğiniz yerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yine görüşelim inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.